Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Google haritaların çok ilginç bir özelliğinden bahsedeceğim. Bu özellik aslında eskiden beri kullanılan konum paylaşım özelliği. Bu özellik sayesinde dilediğiniz kişiyi anlık olarak takip edebilirsiniz. İyi anlamda da kullanabilirsiniz, kötü anlamda da kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Ben burada faydalı olarak nasıl kullanabileceğinizi kısaca anlatmaya çalışacağım. Ee, örneğin bir çocuğunuz var ve okula gidiyor. Anlık olarak takip edebilirsiniz. Bunun için cep telefonunuzdan konum paylaşım özelliğini açmanız yeterli. Nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Konumu paylaşmak istediğiniz kişinin telefonunu alıyorsunuz. Buradan Google Maps'i açıyorsunuz. Ardından sağ üst kısımdan profil logonuzu tıkladıktan sonra burada konum paylaşım sekmesini göreceksiniz. Burayı seçiyoruz. Şimdi devamında konum paylaş diyoruz. Bakın hemen şurada konum paylaş seçeneği geldi. Burayı tıkladıktan sonra ne kadar süre boyunca takip etmek istiyorsunuz? Burada iki seçenek var. Bir saat boyunca veya siz bunu kapatana kadar şeklinde iki tane seçenek var. Tamamen size kalmış. Şimdi burayı seçtikten sonra en sağ kısma doğru kaydırıyorsunuz ve burada diğer seçeneği göreceksiniz. Burayı tıklıyoruz. Şuradaki arama kısmına ismini, telefon numarasını veya e-mail adresini yazabilirsiniz. Çünkü oradaki arkadaşlar Gmail hesabına göndereceksiniz ve telefonunda bu uyarı gelecektir. Ben örnek olması açısından herhangi bir kişinin arkadaşlar e-mail adresini giriyorum. Girdikten sonra paylaş diyorum. Paylaş dedikten sonra bu telefonda işimiz tamamlandı. Artık bizim bu telefondaki konum otomatik olarak e-mailini gönderdiğimiz kişiyle paylaşılmış oluyor. Şimdi o telefonu alacağım. Şu şekilde telefonu aldım. Hatta açayım buradan. Evet, telefonu açtık. Buradan Google Maps'i açıyorum. Açtıktan sonra bakın burada benim profilim gözükmeye başladı. Paylaştığım için, yani paylaştığım telefonun bilgisi burada yer alıyor. Peki nereden takip edeceğim? İsterseniz şöyle yapabilirsiniz. Tekrar ekranın sağ üst kısmını, yani profili tıklıyoruz. Konum paylaşım kısmına geliyoruz. Ve alt kısımda konumu paylaşılan kişi buraya geliyor. Buraya dokunduğunuzda ne kadar mesafede olduğunu görebiliyorsunuz. Bakın dört yüz elli metre mesafede yazıyor. Birazdan konumum benim arkadaşlar telefona tam ayarını yapmadığım için böyle gösteriyor. Aslında yan yana telefonlar sıfır olacak. Ee, bunu yaptığınızda, yani konum paylaşımını telefona tam verdiğiniz zaman bu şekilde sıfır olarak gözükecek veya neredeyse tam konumu gösterecek ve aynı zamanda telefonun şarjını da arkadaşlar burada görmüş olacaksınız. Bu şekilde anlık olarak takip edebilmeniz mümkün. Kısaca anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa da yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.